Almanya'nın önde gelen araştırmacıları, yaşları bir ile altı arasında değişen çocukların eğitime teşviki konusunda çok az çalışıldığı görüşünde birleşiyor. Okul öncesi eğitim alanında Almanya'nın uzun yıllar gelişmekte olan ülke konumunda olduğunu hatırlatan uzmanlar, bilhassa eğitim düzeyi düşük ailelerin çocuklarının bu durumdan hayat boyu etkilenecek şekilde zarar gördüğünü söylüyor. Leopoldina Ulusal Akademi ve diğer akademiler Almanya'nın küçük yaştaki çocukların eğitimine daha çok yatırımda bulunmasını talep ediyor. Çocukların küçük yaşlarda aldığı eğitimin hayatının tamamını etki ettiğini hatırlatan uzmanlar, eksikliklerin daha sonra giderilmesinin ise zor olduğunu söylüyor. Bunun hem dil öğrenme ve zeka hem de duygusal istikrar açısından geçerli olduğu konusunda uyaran uzmanlar, küçük yaşlardaki çocuklara eğitim verilen kurumlardaki personelin çocuğun zihinsel ve duygusal gelişimi hakkında daha fazla bilgiye sahip olmasının önemine dikkat çekiyor. Özellikle eğitim seviyesi düşük ailelerin çocuklarının yüksek kalitede eğitim veren anaokullarına gönderilmesini isteyen uzmanlar, eğitim alan çocukların sayısının az, eğitim veren personelin ise çocukların eksikliklerini gördüklerinde müdahale edebilecek durumda olması gerektiğini kaydediyor.